Arkadaşlar bugün sizlerle parkur oynuyoruz.
Dedim Levent parkur çekmiş.
Belki seri arkadaşlar Kıvanç birazcık hızlı konuş, sesli konuş arkadaşlar.
Ben çekeyim dedim. Biliyorum.
Belki seri olabilir bu ve gördüğünüz üzere facecam'li video, evet.
Dedim saat gecenin birinde ikisinde şey çekiyor.
Arkadaşlar ilk önce ya bir sus. İlk öncelikle lan işemediğim için kıracağım bunu.
Hız iksiri içtim kanka.
Arkadaşlar ilk aynı galiba. İlk öncelikle şimdi neden şöyle göstereyim, gözlerim kapanık falan. Nedeni e, saat şu anda gece iki mi üç mü öyle bir şey değil mi?
Bu Hı.
iki ya da üç olduğu için birazcık uykum da geldi. Hız iksiri içtim abi. Abi nefret ediyorum şu hız iksirinden.
Ben çok seviyorum.
Kafa bin beş yüz. Ama bunu içerek oynamak zorundayız.
Bu arada zor bir parkur.
Abi dur ya Kıvanç, bekle. Hmm, arkadaşlar facecam'da yüzüm pek gözükmeyebilir. Ve arkadaşlar dediğim gibi dört abonede facecam gelecek demiştim. Ve facecam geldi. Evet, beş abone olma şerefimize facecam'li videolarımız gelecek.
Aynen.
Artık da of çok zor lan. Daha ben ilk başı geçemedim. Arkadaşlar tipimi de merak etmişsinizdir belki. Alın size tip.
Belki biliyordular zaten.
Aynen. Sen başladığından beri facecam çekiyorsun.
Saçım burnumu kaşındır.
Abi ya çok zor. Game mode'da geçebilir miyim? Ee, arkadaşlar şu anda ilk facecam'li şeyimiz de dediğim gibi birazcık heyecanlıyım da.
Çok belli şeyler.
İlk facecam'li şeyimi çekiyorum da arkadaşlar büyük ihtimal seri olacak bu parkur videomuz.
Ben merdivenden çıkamıyorum bir insan var. Da bir ne konuşkan birisin sen ya.
Ha bu arada ee, bizim uyku, uyumamız da lazım aslında.
Aynen gezi var yani.
Yarın Legoland gecesi var.
Kanka sen sürprizi söyle.
Evet, yarın vlog Legoland'de.
Vlog.
Yarın vlog Legoland'de çekeceğiz arkadaşlar. Legoland'de gezi var yarın. Çok güzel bir vlog olacağını düşünüyorum böyle. Lego'dan yerleri falan gösteririz. Legoland'dan gezi var yarın. Hmm, benim tipim de bu işte. Ki şu anda birazcık sesim dağınık da olabilir. Kusura bakmayın.
Bir dakika ben adamımı göstereceğim. Çok seksi.
Bu işte. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Çok güzel değil mi ya?
Birazcık sesim dağınık da olabilir.
İsmim de şey. Benim ismim neydi?
Akşam olduğu için. Şu anda iki ya da üç abi. Sabah saat yedide uyanıp dokuzda lan bir sus.
Ve Profesör K L Y G C otuz iki.
Sabah saat yedide uyanıp dokuzda gezimiz var.
Aynen.
Şu anda bizim uyumamız lazım. Da dur bakalım. Orada vlogda çekmeye af.
Çekmeye çalışacağız.
Kanka vurma. Vurma, vurma, vurma.
<laughs>
Yani çok zorla gelmiştim oysa ki.
Ya yapma bir yapma.
Bu arada yaptım. Kardeş.
Buraya mı zorla geliyorsun?
<laughs>
Dedim mi ben de dedim. Hız iksiri varken o kadar da zor olmuyor. Bu statayım. Bak teşekkür et lan. Aa, pş, lan nazar değdi. Ee, Kıvanç birazcık sesli konuşur musun?
Tamam. Tamam.
Abi şu anda
Gece ne yapayım, bağıramıyorum.
ne yapayım oğlum video.
Vurma lan. <laughs> Ya.
<laughs>
Ya.
Abi nereye düşürdüm? Aa, aa yatak.
Ama basit bu.
Kanka git oraya sen nereden yap da biz büyük ihtimal on beş dakikayı geçecek bu değil mi?
Ağzına sıçtı.
Bunu part part Aa, Allah'ım. Bunu part part mı yaparız?
Aha.
Kaç dakika?
Levent parkur videosu çekmiş. Biz neden çekmiş?
Aynen biz neden çekmiyoruz dedik.
Var. Levent'le aram iyi.
Levent'in ve Kıvanç'ın kanalını açıklamada bulabilirsiniz.
Allah kahretsin.
Ne Kıvanç? Ne dedin?
Allah kahretsin.
Neden? Abi. Abi dur. Hız iksirim bitiyor. İyi ki fark etmiş.
Sen oraya nasıl gittin? Kanki yine hack mi?
Kanka yo. Videoyu izle yani. Arkadaş. Abi. Heh, arkadaşlar büyük ihtimalle seri olacak parkur videomuz. Ee, çünkü benim de hoşuma. Abi ya şaka gibi. Ya bitiriyordum. En uçta bir sarı blok var ya.
Hani ikimizin de kolay, kolaylığını çağır.
Oraya gelmiş. Hile yok.
<laughs> Ağlıyorum.
<laughs> Arkadaşlar yine attım Kıvancı başa. Ee, gülerken dişlerimi de görmüşsünüzdür. Dişlerim birazcık yamuk, tel takılacak yakında. <clears throat> Abi Kıvanç beni atacağı için koç. Şu anda Kıvanç beni atacak diye altıma ses şey yapıyorum parkuru. Gaza geldim. Kıvanç beni atmasın diye. Bazen konuşamıyorsam özür dilerim. Ah, ya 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 flyek flyek. Ya Kıvanç yapma oğlum, yapma.
Vallahi sen beni on yirmi kere oradan yaptın.
Yapma yapma Kıvanç yapma. Ya küserim küserim küstüm. Küstüm.
Onu yirmi kez ne yaptın bana, oradan aşağı düşürdün.
Kıvanç of küstüm ya. Arkadaşlar Kıvanç'ın da hacker olduğunu buradan kanıtladık.
Hacker değil ha.
Hunger Games videolarında demek ki fly açıyormuş.
Hayır vallahi Hunger Games'te açmamış.
Demek ki Hunger Games ya o makroymuş üstüne üstüne.
Hayır.
Hem hack hem de makro, vay kanka. Hiç beklemezdim vallahi bunu. Ya uçma uçma, fly hack fly hack fly hack. Ya yapma kanka, gel gel.
Girmedi.
Hadi yapma kanka.
Abi sinirlerim bozuldu girmeyin.
Yapma Kıvanç. Vurma vurma bana, bir, bir vurma.
Ne yapayım, yapamıyorum.
Ya bana ne amına. Çarpıldım ya.
Tamam tamam.
Ya Kıvanç vurma oğlum, uçma ya. Lütfen.
Ne yapamıyorum.
İçerim şunda. Oğlum bana ne? Çekmeseydim parkur serisi. Levent'in parkurundan daha zor lan. Levent'inki bayağı bir E açlıydı.
Best bu.
Aynen. Daha zor. Levent'inki çok daha basitti bence. Abi.
Ya abi oradan nasıl zıplıyorsun ya?
Arkadaşlar Levent'in ve Kıvanç'ın kanalının linki açıklamada var.
Oha zıpladım. Dünyada bir ilk oldu.
Bitiriyorum. Bitirdim. Bitirdim abi.
Oraya sen nasıl çıktın?
Kanka parkurla.
<laughs> Bunu herkes biliyor.
Nereye? Abi çok zor arkadaşlar. Şunu hiç yapamıyorum.
sekiz dakika olmuş. Vallahi bana ne arkadaşlar.
Aynen sekiz dakika olmuş da. Part part çekelim bunu. Ne dersin?
Olur. Ama uzunsa parkta. Bu sesin sağ ol.
Sağ ol kanka.
Bir şey değil.
Yine atar mısın? He tamam.
Yetişebiliyorsam atarım.
Çıkıyorum. Anam. Atsana.
Bekle.
Atsana.
Acayip gaza geldim, bekle.
Ben de şu anda bir basitleşti. Anam arkadaşlar.
Şurayı yapamıyorum.
Pek ses ya birazcık bağır Kıvanç, bağır.
Şurayı yapamıyorum.
Pek ses gelmiyorsa kusura bakmayın arkadaşlar, yaptım. Checkpoint diyor. Ay neresi checkpoint? Spawn point falan da çekemediğimiz için.
Kıvanç şimdi burada benim götümden vuracak. Kıvanç vurma, küserim.
Vurmayacağım, vurmayacağım.
Bak ben de sana vurmuyorum.
Sen de bana vurma.
Vurmuyorum, vurmuyorum. Şöyle ara. Gidiyordum. Dikkatli bir şekilde inelim.
Öldüm.
Ciddi.
Kanka aşağıda aşağıda.
Neden?
Kanka harbi trollün önde gideni bu. Bu hep trollün önde gideni.
Abi. Abi şakasın. Şaka gibi. Bir iksirimiz var değil mi? Tamam varmış.
Labirent aha.
Ama azalmış. Good diyor.
Benim video bitmiş.
İyi diyor. Abi ciddi.
Kanka devamını getirtirim. İki dakika bekler misin beni?
Beklerim.
Şurada.
Take al bunlar. Pardon arkadaşlar. Of.
Kanka yer mi kalmadı, ne yaptın?
Yer kalmamıştır ya. Ortaya mı geldi facecam? Hı?
Yok oğlum, galerilere de atmamış. Kanka sana çekeriz o zaman.
Hadi be. He?
Sana çekiyoruz o zaman.
Tamam kanka. Sonra sana da çekeriz diyeceğim de sabah çekecek.
Yok ya, gerek yok bana.
Sabah çekelim ha.
Bana gerek yok kanki. Oğlum beni takip etme. İkimiz de farklı yönlerden.
Aynen mal, ben seni neden takip ediyorum?
Bana diyorum.
Giyeceğim. Tükürüğümle şey yapmaya çalıştım ve şey yaptım.
Şey yapmaya çalıştım ama şey yap.
Labirentleri çok severim de.
Ne güzel şey yap.
Beceriksizimdir biraz.
Değil mi? Bir şey söyleyeyim abi, bir bok anlamadım.
<laughs> Abi beyin yanmaz.
Harbi. Harbi anlamadım.
Kanka bir şey diyeceğim.
Olduğum yerde
Legoland'de şimdi bize adamlar mı gezdirecek? Döndük dolaştık aynı.
nasıl yani?
Ee, kafamıza göre gezemeyeceğiz değil mi?
Ha, ben gezerim bana.
İnşallah şey diye bir şey yoktur. Belirli yerlerde fotoğraf çekme diye. Hiç sanmıyorum.
Aynen.
Öyle bir şey varsa zaten vlog çekmeyiz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bulamıyorum.
Beynim yandı. Ee, doğum günümüz olunca da vlog çeker miyiz?
Bence hayır. Çekmem ben galiba.
Ben de. Doğum günümüze de çok az kaldı arkadaşlar. Eh.
Aha bitirdim.
Bitirdim ya.
Oo, binlerce oldu ya bende hız iksiri. Burnum kaşındı. Hadi çık be. Ay dişlerimi göstermemeye çalışıyorum da. Facecam'in altında süre işareti var. O sizde gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, ondan dolayı da artık gözükmüyordur da durun. Neyse arkadaşlar, facecam'de pek iyi gözükemiyor olabilirim. Bunun için kusura bakmayın, gerçekten de özür <laughs> dilerim.
Bir şey değil.
Teşekkürler. Abi of. Abi hıcı iksirim bitmiş. Şu anda çoktan bittiyse görenler falan söylemiyordur hiç. Sen hıcı, hıcı iksiri içtiğinden emin misin?
Evet.
Tamam. Şu anda öyle bir yerde oturup facecam çekiyorum ki. Bacağım ağrıdı. on üç dakika olmuş abi. Ne yapayım, bitireyim.
Bitir de bitir bitir.
Dur ya. Abi ya geçiyordum. Son yerde düştüm. Arkadaşlar ben orayı geçtim diye sayıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Son yerde düştüm. Vallahi sinirlerime gitti. <laughs> Ben orayı geçtim diye sanıyor, sayıyorum. Lan dur, on üç dakika olmuş. Şuraya inip de bitireyim. İkinci parti gelir bunun, değil mi? He?
Bitti zaten zaten zaten. Aha.
Mal.
Gitme. Gitme kanka, bana da al.
Kanka ben gidiyorum.
Abi bu daha çok uzun.
Bindim bir. Ha! Allah seni kahretmesin.
Kanka bu daha çok uzun.
Ciddi.
Aha.
Bakayım. O daha bu uzundur ya. Neyse arkadaşlar, bu iki üç part olur. Pardon. Abi böyle bitireceğim. Bug oldu çünkü. Şey yapamayacağım. Ee, evet lan. Bug oldu aynen. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Hı.
Like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve part ikisini istiyorsanız like'ları gömçürmeyi unutmayın.
Troll.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye. Dur lan. Ha, bye bye.